Mevlana Cami'nin meşhur şiiri Ashab-ı Kehf'in köpeğiydi. Kıtmir. Diyor ya Resulallah, Kıtmir ashabın köpeği, o cennete girdi. Ben de senin ashabının köpeğiyim. O cennete girsin, ben cennete girmeyeyim mi diye o meşhur bir şiir var. Ashabın ben köpeğim diyor. Evet. Bu bütün ehl-i sünnetin ittifak ettiği mesele. Ümmetin en büyüğü, en şereflisi, Allah indinde en makbulü, en kıymetleri sahabelerdir. En büyük evliyalar, en küçük sahabenin damende eteğine yetişemez. Bu dersin sonunda bir hadis-i şerif var. Bu hadis Buhari'de, Tirmizi'de, Ebu Davud'da, El-Müsned'de sahih bir hadis. Bakın, Peygamberimiz buyuruyor ki, benim ashabıma küfretmeyin. Benim ashabıma küfretmeyin. Siz Uhud dağı kadar altını Allah yolunda tasadduk etseniz sahabenin bir avuç tasaddukuna yetişmez. Onun için ümmetin en büyüğü, en şereflisi, Allah indinde en kıymetleri kimdir? Sahabelerdir.